Hepsi bir oyun. Dışarıda yaşadıklarınız gibi. Çok ciddiye almayın. Hangisi gerçek? Kendinize söylediklerinize inanıyor musunuz? Benim kendime yaşattıklarımla size yaşatılanları ayırt edebiliyor musunuz? Duygusal kandırmacalar. Sizin oyunlarınızla benimkisi ya aynıysa? Niçin? Güç ve kontrol elde etmek için. Olmasın. Bunların hepsi bir oyun. Kanmayın. Elimden gelen her şeyi yaptım. Ama o Mustafa Kemal sınır koymayı başardı. Birçok şeyi başardığı gibi. Oyunu bozmaya hazır mısınız?